Tamam mı? Başlayayım mı?
Başlayalım.
Herkese merhaba, Kunter in Bali kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bali'de yaşayan Türkler serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Uzun zamandır bir dijital nomadle video yapmıyorduk. Hep bir yatırımcı ya da dükkan sahibiyle video yapıyorduk. Uzun dönemdir burada yaşayanlarla yapıyorduk. Şimdi yanımda Oğuz var. Kendisi bir freelancer yazılımcı. Oğuz hoş geldin.
<laughs> Merhabalar abi, ne haber?
İyi vallahi sağ ol. Sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim, her şey yolunda.
Vallahi Oğuz önce biraz kendinden bahsetmeni istiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra Bali'ye ne zaman geldin?
Tabii.
Nasıl yerleştin? Hangi vizeyle buradasın? Neler yapıyorsun?
Hı hı.
Biraz bunlardan bahsetmeni istiyorum.
Şöyle, yazılıma zaten İstanbul'da başladım.
Hı hı.
Remote iş bulmamla birlikte İstanbul'dan Antalya'ya göçtüm.
Hı hı.
Bir, bir buçuk sene falan Antalya'da çalıştım. Yani remote çalışıyordum bir Amerika'da firmaya. Sonrasında firma iflas etti. E ben zaten ufak tefek hani freelance işler vesaire yapıyordum. Bali'yi de bayağıdır takip ediyordum. Instagram'da sürekli karşıma çıkıyor falan.
Yani karşısına çıkmayan yok herhalde zaten.
Ha, ha, aynen aynen. Dedim çalışmıyorum. Hani full uzaktan takılıyorum. Ben ne yapıyorum burada?
Evet.
Diye biletimi aldım geldim.
Antalya'da tek mi yaşıyordun?
Antalya'da tek yaşıyordum aynen.
Kirada mıydın? Ne kadar kira ödüyordun?
Kiradaydım. Çok.
Çok ödüyordun.
<laughs> Yani yirmi bine yakın veriyordum işte.
Tamam. yirmi bine yakın veriyordun.
O da normal bir ev yani, çok şey değil.
He, tahmin edebiliyorum yani Türkiye'de zaten şu an standart aşağı yukarı o fiyatlardan başladığı için ondan sonra buraya gelmeye karar verdi.
Aynen. Evet. Sonrasında buraya geldim. Şöyle oldu. Ben buralar gezmek için geldim yani. Bir gezerim üç beş ay takılırım. Dönerim dedim. Ya şunu fark ettim. Tabii işte Malezya'ya gittim, Bangkok'a gittim, oraya buraya gittim de ya Bali'de şunu fark ettim. Burada hani tatil modunda yaşamak Türkiye'de normal yaşamaktan daha ucuz.
Evet doğru. Yani
Sonra uzattım yani, ben iki aylık vize almıştım.
iki aylık bir kapıda aldın, kapıdayı uzattın.
Ha, e, şöyle aynen online başvuru yaptım. Online başvuru yapınca online vizeyi de online uzatabiliyorsun zaten.
Hı hı.
Bir kere daha uzattım.
Hı.
Sonra dedim ben sürekli böyle vize uzatamam yani, bununla uğraşamam. Digital Nomad vizesi aldım sonrasında.
Süper.
O da bir sene boyunca kalmama izin veriyor. O da burada, buradayım yani.
Ne kadar oldu geleli?
Beş ay oluyor işte, geçen ay aldım Digital Nomad vizesini, uzun dönem vizesini.
Hı hı. Beş ay oldu.
Evet.
Peki şeyi soracağım. Şimdi sen Bali'de Kerobokan'da yaşıyorsun.
Aynen.
Yani Kerobokan şöyle, biz daha önceki videolarda da söyledik. Biraz Canggu ile Seminyak'ın ortası gibi.
Tam olarak öyle kalıyor.
Tam olarak öyle kalıyor. Yani Kerobokan biraz da tabii ki Canggu ve Seminyak'a göre daha uygun fiyatlı e, kiraların olduğu.
Hı hı.
Mesela şu anda spor salonundayız.
Evet.
Burası da Bali'nin standartlarında daha uygun fiyatlı. Senin eve beş dakika mı burası?
Yani iki yüz metre falan işte.
iki yüz metre falan. Ee, yani Ödediğin kirayı istersen söyle ama Türkiye ile buradaki giderler arasındaki farkı biraz anlatmanı istiyorum. Özellikle gençlere, yani hani digital nomadlere, Bali'ye yerleşmek isteyenlere, abi biz orada yapabilir miyiz maddi olarak e, diye soran gençlere biraz Türkiye ile Bali arasındaki fiyat farkından, dengeden bahsetmeni istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Anladım. Ya maddi olarak bahsedeyim. Maddi olarak Türkiye'de yapabiliyorlarsa burada çok çok daha rahat yaparlar.
Doğru.
Yani fiyat karşılaştırması için söylüyorum işte. Ee, Antalya'daki kiram on sekiz bin lira civarı bir şeydi. on sekiz bin veriyordum. Burada dokuz bin lira veriyorum. Ve bu dokuz aha, evet evet yani dört milyon rupiye veriyorum.
Yani dört dört buçuk milyon rupiye gibi bir şey veriyorsun.
Bir de işte elektriği cartı curtu var.
dört milyon rupiye. Dahil mi?
Ee, elektriği ben ödüyorum. O da dört buçuğa denk geliyor. Yani şöyle diyeyim, toplamda on bin liraya geçmiyor.
Ha, anladım. Anladım. Tabii bunun içinde internetin var, temizliğin var.
Ha. E bir de eve girerken adam şey yapmıyor işte, şu kadar depozito vereceksin, şu kadar emlakçı kirası falan, bunlar yok.
Evet. Bali'de o kültür yok.
Evet.
Bali'de o kültür rahat. Ee, guest house'da yaşıyorsun.
Ee, guest house her şey dahil. İşte haftanın iki günü üç günü temizliğe geliyorlar.
Çarşaflarını değiştiriyorlar.
Aynen, aynen.
Mutfağın ortak mı?
Yok, mutfak bana özel.
Sana özel mutfağın da var.
Private.
E gayet de iyi.
Hı hı.
Zaten daha ne olsun yani.
Evet. Evet ama bu fiyatlar burada böyle mesela işte sen de biliyorsun Canggu Seminyak gidince iki katına çıkıyor.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Hani buranın lüksü e, Türkiye'nin normaliyle aynı fiyata denk geliyor aslında.
Doğru. Doğru. Ya burada zaten paylaşımlı villa tutsan, üç kişi bir villada yaşasan yine o rakamlara gelir.
Evet.
Yani Türkiye'de normal daire fiyatına gelecektir.
Aynen. Hı hı.
O yüzden e, kiralar bu şekilde. Peki yaşam. Yani mesela motor kiralıyorsun.
Hı hı.
E, ne modo, ne model motorun var? Ne kadar ödüyorsun ona?
Ee, Vario var bende yüz yirmi beşlik, hani gayet okey, buradan Ubud'a kadar rahatlıkla gider gelirsin yani.
Evet. Her türlü gidersin. Zaten tek başınaysan gidemeyeceğin hiçbir yer yok.
Hı hı. Kirası da bir milyon işte Türk lirasıyla iki iki yüz falan yapıyor.
İki, iki.
Benzini saymıyorum, haftada elli k atıyorum benzine.
Ha yani.
Yani ayda üç yüz elli dört yüz lira anca benzine gidiyordu.
O da tabii yani gezersen hani böyle Kerobokan çevresinde kalırsan hiç yakmaz benzin.
E tabi tabi gezersen. Yoksa ben buradan işte kafeye gitsem, buraya gelsem, eve gitsem e, bitmez yani muhtemelen.
Hı, anladım. Peki bu aylık yani e, yemek giderin evde mi yapıyorsun? Mutfağında var. Çünkü bazılarının mutfağı da yok.
Hı hı.
Yoksa genelde dışarıda mısın?
Ya şöyle aslında dışarıdan da alışveriş yapsan aynı, evden de alışveriş yapsan farklı, bence kalite değişiyor biraz.
Hı hı.
Ben bir tık daha protein ağırlıklı beslenmeye çalıştığım için e, dışarıdan söyleyeceğim işte alışveriş yapıyorum, evde kendim yapmaya çalışıyorum vesaire.
Peki o fiyatlar yani Türkiye'den yani sen şimdi ben neredeyse iki yıl oldu Türkiye'den ayrılalı.
Ee, hı hı.
Şimdi o süreçte de çok değişti. Yani mutfak fiyatları nasıl?
Yani mutfak fiyatları aylık nasıl desem e, dışarıdan da söylesem evde de yapsam ayda beş bin Türk lirasını geçmiyor bence.
Market fiyatları. Anladım. Ya şöyle sorayım ya hani top, şöyle bir toparlayalım şu maddiyat konusunu.
Hı hı.
Genç bir adamın, bekar bir adamın yaşaması için en az ne kadar para lazım?
Tamam. Ben şöyle söyleyeyim.
Bin dolara burada çok rahat yaşanır. Bin dolara çok rahat yaşanır ama hani şöyle yaşanır.
Ben de aynı fikirdeyim. Her videomda da onu söylüyorum. Tek kişi bin dolar on numara yaşanır yani.
Burada bir hani settle down olma sürecinde olursanız yaşanır. Yoksa hani gidip bin dolara aylık tatil yapayım gibi bir şey yok.
Tabii tabii tabii.
Öyle bir durum yok.
Tabii tabii.
O şekilde.
Zaten her gün beach club'lara gitsen, her gün işte turistik yerlere gitsen o zor.
E tabii. Ha bir de şöyle bir şey var. Mesela ben geleli beş ay oluyor. Ben şu an bin dolar harcıyorum ama ben ilk geldiğim ay iki bin beş yüz harcadım. E niye yeni geldim, gezdim, tozdum, harcadım falan.
Ha işte.
O şekilde oluyor.
Tabii tabii. E biraz kazıklandın da tabii.
E tabii çok kazıklandım yani bilmiyorsun ki hani ya bir şeyin fiyatı yirmi ise e, sana diyorlar ki yüz elli.
Tabii tabii hep söylüyor zaten.
E şimdi kazıklanma sebebinde ne biliyor musun?
Yani pazarlık yapacağım.
Adamların seni kazıklamak için verdiği fiyat bile Türkiye'ye göre ucuz geldiği için sana e diyorsun ha, iyi o zaman falan.
<laughs> Doğru. Doğru, doğru, doğru. Gerçekten bu cümle çok önemli. Peki şimdi sen e, buraya yerleştikten sonra hiç burada müşteri buldun mu? Ya da burada bir network oluşturdun mu kendine? İşte coworking space'lerde ya da gece dışarı çıktığında ya da bir kafeye oturduğunda bir çevre yaptın mı kendine yani?
Hı hı. Hı hı. Şöyle Meetup diye bir uygulama var işte organizasyon düzenleniyor vesaire.
Hı hı.
Oraya, oradan yo yo international bir şey.
Bu Bali'ye mi özel? Hı hı.
Oradan katıldığım e, meetup'lar oldu. İşte onun dışında kafede falan çalışırken tanıştım. Benim gibi digital nomad'lar oldu. Ya birkaç müşteri oldu buradan. Ama genelde benim müşteriler şey Amerika.
Amerika.
Hı hı.
Anladım. Peki hiç müşterisi olmayan ya da bir iki müşterisi olan birisinin burada müşteri bulma oranı nedir? Yani rahat bir şekilde kendine müşteri bulabilirim.
Hı hı. Şöyle ya benim hiçbir şekilde müşterim olmasaydı ve şimdi olmasaydı ben orada bulurum diye Bali'ye gelmezdim.
Anladım. Heh, bak bu güzel, bu önemli.
Evet.
Yani milleti de boşa heyecanlandırmayalım.
Yo yo hiç boşuna heyecanlanmasınlar o noktada.
Doğru mu? Anladım. Hı hı. Peki niye böyle düşünüyorsun? Yani gerçekten e, çok yazılımcı olduğu için mi? Yoksa artık herkes işi bildiği için mi? Bir de tabii A I faktörü var.
Ya A I faktörü var. Buradaki sirkülasyon çok fazla. Şimdi evet ben digital nomad olarak burayı tercih ettim ama mesela ben beş aydır buradayım. E burada biriyle tanışıyorsun. Adam iki haftadır burada. Bir tanesi işte on gündür burada. Diyor ki bir haftaya gideceğim diyor.
Ha,
E şimdi sirkülasyon çok olunca senin bu adamla iş yapma ihtimalin de düşüyor.
tabii buraya gelip kalıcı kalan yok neredeyse yani.
Ha, aynen, aynen öyle.
E o yüzden de tabii ki de müşteri bulma oranı düşük dediğin gibi.
Hı hı, kesinlikle.
Yani aylık belli başlı bir kazançları yoksa hani buraya gelip bir anda ya biz geliriz orada müşteri buluruz zor diyorsun.
Yo yo yo.
Doğru mu?
Yani birikimsiz gelmek çok akıllıca bir fikir değil. İşi gücü bırakıp gelmek kesinlikle akıllıca bir fikir değil. Yani kıyaslamak gerekirse hani işin dışında da kıyaslamak gerekirse bence durum şöyle. Hani bir yer bir yerden daha iyi diye kıyaslamak yanlış bence. Yani Bali Türkiye'den daha iyi demek yanlış. Hani burası farklı. Eğer bu farklılıklar sana daha uygunsa gel buraya. Hani mesela ya aile evinde yaşıyorsan aile evinden çıkıp tak diye buraya gelirsen yapamazsın burada.
Doğru. Oradaki rahatlığı bulamazsın.
Evet.
Şimdi aile evinde yemeğin önünde, çamaşırın yıkanıyor, kira ödemiyorsun, kafan rahat vesaire.
Aynen. Ha mesela burada çamaşır için e, insanların elinde çamaşır makinesi yok.
Tabii, laundry.
Laundry kültürü var. Laundry'nin kendin götürüyorsun, getiriyorsun vesaire.
Aynen öyle.
Yani buranın da kendine göre zorlukları var. Eğer bu zorluklara okey olmayacaklarsa zaten yapmasınlar. Toz pembe değil yani burada her şey.
Evet, ve zorluklar demişken de şöyle bir konuya dalalım madem. Hem Bali'de yaşadığın zorluklar hem de sence Bali'nin eksileri ve artıları nelerdir yani?
Yani
Zorluklar ve kolaylıklar, eksileri ve artıları.
valla Bali'nin kolaylığı bence insanları ya. Yani ben burada hani şu ana kadar bir kazıklanma olayı çok duymadım.
Hı hı.
Herhangi bir kavga, gürültü duymadım. Ee, zorlukları olarak trafik. Trafik çok fazla.
Trafik zor, tabii.
Ama trafiği de şöyle mesela kıyaslayabiliriz. Buradaki trafik belki İstanbul trafiğinden daha fazla. Ama kavga, gürültü, muhabbet, kaza oranı sıfır mesela.
Doğru. Ya bir de motorlu olduğun için bir kaçış yolu buluyorsun kendine.
Heh, evet, evet,
O da ya bence de Bali'nin en büyük problemi. Ben işte biliyorsun geçen hafta Pattaya'daydım, sana da söyledim.
evet,
Abi ben neredeyse bütün Asya'yı gezdim. Ya Bali'nin en büyük problemi yol abi.
evet. Hı hı.
Yani Bali yolu da halletseydi zaten paha biçilemez bir yer olurdu.
Harika olur.
Yani müthiş bir yer olurdu.
Evet.
Gerçekten dünya üzerindeki cennet olabilirdi ama yolu halledemediği için
Yani yollar çok berbat. Ya sana söylemedim. İki ay önce ayağıma çivi battı işte benim.
korkunç. He, geçmiş olsun.
Allah'tan hani gelmeden ben iki üç gün önce tetanoz aşısını olmuştum. İçim rahat o yüzden bir şey olmadı yani.
Hmm, anladım. Anladım, anladım. Peki yani e, hani zorluklar şey artılar eksiler. Yani gelecek kişinin şunlara dikkat etmesi lazım ya da gelecek kişiler bunları göz önünde göz önünde bulundurarak gelsin dediğin şeyler nelerdir?
Hı hı. Yani artılar olarak neden bahsedebilirim? Dediğim gibi yine insan faktörüne geleceğim. Hani Antalya'da bir, bir buçuk sene yaşadım, evet. Ama mesela buraya geldiğimde ilk bir ayda benim neredeyse o Antalya'da geçirdiğim süre kadar iyi vakit geçirebildiğim aynı kafada arkadaşlarım olmuş. Çünkü herkes mesela hani sen ben kafasında kendine güvenerek hani bir tık da tabii bir şeyleri garantiye alarak gelmiş ama e, burada çok fazla şu kafada insan tanıdım. Kendi kendine bir şeyleri başarmaya çalışan insanlar bir arada olduğu için daha motive oluyorsun.
Evet.
İyi tarafı bu aslında.
Ya bir de burada hani güzel bir konuya değindin. Yani birinin ayağından tutup aşağı çekme olayı yok.
Evet, o var.
Aksine onu motive edip bu en önemlisi, bak ben sana şöyle söyleyeyim, dil konusu.
Ya evet.
Şimdi biz Türkiye'de İngilizce konuşmaya çalışırken ya da yabancı dil konuşurken hep ne yapıyoruz?
Hı hı.
Korkuyoruz, dalga geçerler, gülerler.
Niye biri dalga geçer vesaire.
Abi burada hiç kimse kimseyle dalga geçmiyor.
Hı hı.
Aksine senin o kelimeni düzeltip senin o dili daha iyi konuşman için motive ediyor.
Evet, evet.
Çünkü buradaki Avustralyalı, İngiliz, Amerikalı neyse adam zaten bunun senin ana dilinin olmadığının farkında. Diyor ki herif tabii ki de yanlış yapacak.
Farkındalar.
Yani biz de burada bahasa denerken Onlar da biz de elli tane yanlış yapıyoruz yani.
Hı hı.
Hani aks burada hani makara kukara onun gerçeğini öğrenmeye çalışıyoruz.
Yani. Hı hı.
Ya dediğin gibi gerçekten o e, şey çok önemli. Yani birbirini pushlama, birbirini motive etme olayı burada sporda da olsun, dışarıda da meslek hayatında da gerçekten önemli.
Hı hı. Evet.
Ya ben çok kişiyi mesela gelip burada motive etmeye çalıştığımı biliyorum.
Evet.
Abi yaparsın, olacak, hemen dönme, pes etme, daha altı ayın var, biraz daha dayan diye pushlamaya çalıştım.
Evet, bu önemli.
Hem Türk hem yabancı çok insan biliyor.
Hı hı.
Ha, bazıları yapamadı, döndü, bazıları devam etti.
Bir dahakine yaparlar artık.
Ya bir dahakine yaparlar abi, yapacak bir şey yok yani, gençlikleri var sonuçta. Kaybedecekleri bir şey de yok insanların. Ne olacak ki?
Evet.
Ne kaybedecek yani?
Ya kaybedecek bir şey yok.
Belki biraz para yani. O da
Ya yine kaybedecek şeyin başladığın yere geri döneceksin.
evet abi, yani bir de Bali'nin hani işte eksileri artıları, mesela burada lüks çok ucuz.
Lüks gerçekten çok ucuz.
Yani lüks gerçekten çok ucuz.
Yani
Hep onu konuşuyoruz. İşte dünyaca ünlü mekanlar, e, en turistik yerler bile senin benim rahatlıkla gidip gün geçirebileceğimiz yerler yani.
hı hı. Yani evet, hani her hafta haftanın her günü gitmek istemezsin ama hafta sonu çıkıp giderken de düşüneceğin yerler değil mesela.
Kesinlikle. Asla. Cüzdanını kontrol edip gideceğin yerler değil.
Ha evet evet.
E, ben şeyi seviyorum. Mesela yemek yemeyi seven, çok da yiyen birisi olarak porsiyonlar büyük mesela burada.
Bu arada araya gireceğim. <laughs> Ben bir yerde kazıklandım.
He.
Burada Türk Türk restoranı çıktı. <laughs> Bir tane pideye altı yüz elli lira para verdim.
altı yüz elli.
Evet, çok güzel dediler, git dediler.
Güzel, güzel.
Arkadaşım önerdi falan, Türk restoranı var dediler.
Dur isim verme şimdi.
Yok, ismini ve isim falan vermeyeceğim.
Düşman almayalım. <laughs> Güzel para vermişsin.
Yani e, gittim açım zaten, menüye bakmadan pide var mı dedim. Var dediler. Söyledim, hesap bir geldi üç yüz K.
Ha, anladım.
Evet.
Anladım. Güzel para. Yani üç yüz K'ya Bali'de çok rahat doyarsın. Her yerde doyarsın.
Yani üç yüz K, yani insanlar bir aylık market alışveriş, lokaller falan yapıyorlar yani.
Tabii tabii lokaller öyle. Lokal marketten yaparsan bir aylık meyve alışverişini falan çok rahat bir şekilde yaparsın.
Evet.
Peki günlerin nasıl geçiyor Bali'de? Yani ne yapıyorsun? Sürekli çalışıyor musun yoksa hani Türkiye'deki kadar yoğun çalışmadığını düşünüyorum.
Şöyle,
O kadar çalışıyorsan da daha relax olduğunu düşünüyorum yani.
hı hı. Şimdi Türkiye'de zaten maaşlı işim vardı. Orada evet bir nevi hem sekiz saat işe çalışıyordum, shiftim vardı.
Shift'in var.
Onun dışında işte freelance takılıyordum vesaire. Freelance dedim işte bazen müşteri oluyor, bazen kendi uygulamalarım üzerine çalışıyorum. Yani burada bir tık daha az çalışıyorum ama çok çok da az değil. Hani burada bir düzenim olduğu için bence daha rahatım. Burada rutine bindirdim artık bir şeyleri.
Hı hı. Anladım.
Şimdi ilk geldiğim ayla kıyaslamayacağım. İlk geldiğim ay ben bilgisayara dokunmadım yani.
Bayağı tatil yaptın yani.
Çok çok takıldım, <laughs> evet, çok tatil yaptım.
<laughs> Anladım.
Sonrasında artık işte spora yazılma olsun, burada coworking bulma olsun. Artık Canggu tarafından Kerobokan'a taşındım, kiram yarıya indi vesaire.
Artık spor, e, coworking, ev arası gidip gelme rutinim oluştu.
Peki sen hangi coworking'e gidiyorsun? Yani burada şimdi Kerobokan'da oturanlar vardır, yerleşecekler, onlara da önerelim orayı.
Hı hı.
Sen gidiyorsan iyi bir yerdir.
Ee, evet evet oraya her gün gidiyorum.
Çünkü sen her gün gidiyorsun galiba oraya.
Best Hub Coworking diye bir yer var.
Tamam.
Yani interneti okey, işte çayı kahvesi falan dahil aylık bir milyon veriyorum. iki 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 yüz falan yapıyor herhalde Türk lirasıyla.
iki bin iki yüz T L. Ya şu anki kurla öyle bir şey yapıyor.
Evet, yirmi dört saat açık işte.
Ha, yirmi dört saat açık.
yirmi dört saat açık.
E, süper.
İşte çay kahvesi dahil, fiber interneti var.
Hı hı.
Çalışma ortamı rahat gayet. Bir sorunum olmadı.
Kliması var, sıkıntısı yok.
Evet ama bu mesela Kerobokan'da. Sen Canggu'ya gidersen, o geçen sordum Canggu'da Türk lirasıyla söyleyeyim artık.
Hı hı.
yedi bin lira dediler her şey dahil.
yedi bin lira. O, yani, o anlarım. iki yüz dolara falan denk geliyor aşağı yukarı.
Aynen iki yüz ama işte burası üç katı daha ucuz muhtemelen.
Peki çok fark var mı aralarında?
Yok ya, konum farkı var çünkü gelen turist mesela biraz önce dediğim gibi bir aylığına geliyor mesela en merkezi yerde kalmak istiyor adam.
Değil mi? Konum farkı.
E, en merkezi yerdeki coworking de bir tık pahalı oluyor.
Evet, evet, evet. Yani bir tık değilmiş, bayağı bir pahalı olmuyor ama yani zaten Canggu Bali'nin en pahalı yeri yani.
Evet. Evet. <laughs>
Yani belki biraz Uluwatu da olabilir ama Canggu Bali'nin en pahalı yeri arkadaşlar.
Ya işte İstanbul'un neresi dersin, ne örnek verirsin?
Yani Kadıköy ya da Nişantaşı gibi bir şeydi muhtemelen.
Kadıköy'ü dersin yani.
Belki Göktürk olabilir.
Aynen. Hı hı.
Ee, hani zengin semtlerinden birisi. Niye? Senin de dediğin gibi insanlar zaten genelde dijital nomad. Adam geliyor üç ay kalıyor.
Evet.
üç ay peşin ödüyor. Ondan sonra bakmıyor ne ödediğine. E, Avustralyalı geliyor. Avustralya'nın parası burada on katı değerli.
Ya
Yani bir Avustralya doları on bir rupiye ediyor.
ya adamların bir aylık emekli maaşı buradaki çalışanın bir yıllık maaşına bedel.
E onlara koymuyor. Tabii aynen öyle.
Yani
E, O yüzden de kafaları rahat bir şekilde gelip e, Canggu'da, Uluwatu'da vesaire kalabiliyorlar.
evet. Hı hı.
Ama siz uzun dönem kalacaksanız, özellikle de T L kazanıyorsanız, hani Kerobokan, e, efendime söyleyeyim, belki biraz Denpasar, Kerobokan arası olabilir.
Hı hı. Denpasar tarafında çok güzel evler var.
Çok daha uygun ama Denpasar biraz daha hani lokallerin yaşadığı yer.
Evet. Hı hı.
Tercih edebilirsiniz. Yatmadan yatmaya giriyorsanız burada çok daha ucuza da evler bulabilirsiniz. Ben de bir dönem bakmıştım. Ama şu an Seminyak'taki evimden memnunum. Yani günlerim de bu şekilde geçiyor. Peki e, Bali'de yaşadığın en büyük zorluğu merak ediyorum. Bu Antalya'dan gelmiş birisi olarak sıcak hava belki seni etkilememiş olabilir.
Hı hı.
İşte evlerde kertenkeleler dolanıyor.
Hı hı.
Ne bileyim işte paralarda zorlanmış olabilirsin ilk etapta sıfırı bol diye.
Evet.
Yani bunu merak ediyorum. Hani insanlar neye hazırlıklı gelsin?
Ya şöyle inanılmaz zorlandığım bir durum yok.
Bunda zorlanacaksınız kardeşim dediğin ne var ya? Hı hı.
Şuna alışmak zor oldu benim. Buradaki ev kavramı biliyorsun hani villa tutmadığın sürece buranın ev kavramı stüdyo.
Evet. Evet. Guest house.
Hani tutup e, guest house. Yani iki katlı havuzlu bir villa tutmazsan bunun bir ortası yok. Yani iki artı bir ev kiralama gibi bir durum yok burada.
Evet. Evet doğru.
Ya villaya çıkacaksın ya stüdyo işte guest house yapacaksın.
E şimdi villa kiralasan bir ton masraf.
Ya bir de bekar biri, yalnız yaşayan birisi için villa çok gereksiz.
Hı hı. Evet.
Bazı guest house'lar villa ile eşdeğer.
Ha bir de o var mesela. Ya işte guest house'da kalmak bana biraz tuhaf geldi. Hani sonradan alıştım. Onun dışında çamaşır makinesi.
Ha, çamaşır makinesi yok tabii.
<laughs> Sürekli evet.
Haftada bir taşıyorsun. Ne kadar ödüyorsun çamaşır yıkamaya?
Ya her verdiğinde yirmi beş otuz Türk lirası bir şey veriyorum. iki kilo civarı bir şey.
Yani şey, kilo, kilo başı ne kadar veriyorsun?
Kilo başı on lira on beş lira arası.
Yani beş altı bin rupiye falan veriyorsun.
Aynen. Ama dediğim gibi bu fiyatlar Kerobokan'a özel. Yani Canggu'ya gitsen kilo başı belki yirmi beş otuz lira verecek.
Var. yirmi beş otuz bin rupiye da var. Bazı yerler çok lüks yapıyor.
Evet.
Yani neyini lüks yapıyorlar onu da anlamıyorum yani.
Ben de abi, nasıl yapıyorsun?
<laughs> Yani ne farklı olabilir ki?
Ne fark ediyor?
Belki hani bir tık yumuşatıcın daha iyidir falan filan.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim, bana çok laundry açacağız diyorlar.
Evet.
Arkadaşlar laundry burada açamazsınız. Bunu lokaller yapabilir.
Yok.
İkincisi, dediğim gibi burada yaşayan birisinin herhangi bir laundry'e kilo başı on beş bin verme şansı yok.
Hı hı.
Şimdi ben spor yapan biriyim. Haftada belki yedi kilo veriyorum. E yedi kiloyu yedi binden veriyorum. kırk dokuz bin. Sen onu on beş bin yapsan yaklaşık yüz küsür bine gelecek. E ben niye onu vereyim diyorum.
Yani.
Zaten spor yapıyorum. Terden paramparça olmuş tişört. Gerçekten dikkat ettiğim bir tişörtüm ya da bir gömleğim varsa da onu da gidip özel tek bir parça olarak veriyorum.
Hı hı.
Onu da üç beş bine yıkıyorlar zaten tek parçayı da.
Hı hı.
Sana özel makine istersen de yine iki üç bin farkla bunları halledebiliyorsunuz. Yani laundry vesaire burada özellikle yabancı yatırımcıya para kazandıracak işler değil.
Evet.
Zaten dediğim gibi açamıyorsunuz da sadece lokaller yapabiliyor o işleri. Peki yani yavaş yavaş da bitireceğim ama hani, e, buraya geleceklere tavsiyem, gelmek isteyenlere şu kadar kazanın, motor öğrenin, ne bileyim işte İngilizcenizi e, umursamayın, az da olsa çok da olsa gelin, iyi İngilizceyle gelin.
Hı hı. Hı hı.
Ne öneriyorsun?
Yani daha önce yurt dışı deneyimleri varsa Bali çok çok daha kolay olacak. İngilizce olarak çok ya adını söyleyebiliyorsan, yes'i no'yu biliyorsan hani çık gel çözersin diyorum ben burada.
Ben de şey diyorum, maruz kaldıkça öğrenemeyeceğin bir şey değil yani.
Aha, ma evet.
Ha gelip de bütün gün Türklerle takılırsanız olmaz o iş.
Evet burada aynen aynen aynen.
Ama siz dışarı çıkarsanız, işte spor salonu, onunla bununla sohbet etmeye çalışırsınız, işte coworking space'lerde vakit geçirirseniz İngilizce sizin öğrenemeyeceğiniz bir değil. Bakın Bahasa öğrenemeyeceğiniz bir dil olabilir.
Evet.
Endonezya çok zor. Ya biz de deniyoruz. Yarım yamalak kelime söylemeye çalışıyoruz ama duygusuz bir dil. Adam soru mu soruyor, makara mı yapıyor anlamıyorsun.
Anlamıyorsun.
Yani ama İngilizce öyle değil. Zaten hepinizin az çok temeli var arkadaşlar. Artık bir sürü uygulama da var, app de var.
Evet.
İnanın İngilizce öğrenemeyeceğiniz bir dil değil. Sadece vakti geçirmeyin. otuzdan sonra zor oluyor bu işler. Hani gençseniz, kazancınız varsa da İngilizce korkacağınız bir şey değil.
Evet.
E motoru öğrensinler.
Motor motoru çok iyi. Yani motora yeni başlamış olan da gelmesin buraya zaten.
Ee, <laughs>
Ya beginner kullanıcı da gelmesin buraya.
Evet. Sen motor sürüyor muydun Türkiye?
Zor çünkü. Ben kullanıyordum, evet motor kullanıyordum.
Ha, kullanıyordun.
Ama şöyle ben mo- Türkiye'de motor kullandığım halde burada şey yaptım.
Anladım.
İlk önce küçük motor kiraladım.
Hı hı.
Scooter kiraladım. Dedim ilk önce bunu kullanayım. Bir ay kaza yapmadan kullanırsam bir level atlarım dedim.
Anladım. Şimdi Vario'yu aldım.
<laughs> Şimdi işte Vario'yu aldım.
Anladım.
Trafik tersten akıyor.
Evet, trafik tersten akıyor.
Evet.
Onu da söyleyelim. Her zaman kaskınızı takın, kırmızı ışıkta geçmeyin. Onun dışında polis sizi çevirmez. Hani bunları da çok sorduğumuz için burada cevaplamış olalım.
Ya inanılmaz titiz bir ins- ya inanılmaz titiz insanlara zor gelebileceğini düşünüyorum.
Bir problem yaşamazsın.
Çünkü bazen evin içinde kertenkele çıkıyor, oradan oraya geçiyor.
Evet, evet, evet.
Takmamayı öğreneceksin onu artık zamanla.
Ya evin içinde mekanlarda da oluyor.
Ha mekanlarda da oluyor, alışıyorsun artık yani.
Dünyanın en lüks yeri de gitsen oluyor. Evet, yani gerçekten titiz birisi için burası mikrop yuvası gibi gözükebilir ama öyle değil arkadaşlar.
Evet. Ama bağışıklıklarına baksan hasta olmuyor.
Evet, evet, aynen öyle. Yani e, hiç balibeli oldun mu?
Hiç olmadı. Hiç olmadı.
Peki hastaneye falan işin düştü mü burada?
Hastaneye işim düştü. Hastanede Türkiye'nin özel hastanesiyle aynı fiyat ya.
Ha, korkulacak, abartılacak bir şey yok diyorsun yani.
Yok yok yani aynen.
Anladım, anladım. Ee, başka senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Valla eklemek istediğim şey yani şu an buraya gelme lüksünüz varsa
Bir de şu an şöyle bir güzellik var. Lafını unutma. Şimdi kış Türkiye'de.
evet sürekli böyle.
Havayı <laughs> görüyorsunuz arkadaşlar. Ha, otuz beş derece. Ee, ama o şey, geçen haftaki dediğim o sıcaklık gitti. O Flores'in şeyi artık bir dağıldı.
Evet. Bir attı o sıcaklığı.
Akşam bir tık daha serin, daha güzel ama yine ha serin dediğimiz akşam yirmi yedi, gündüz otuz beş derece.
Serin dediğin yirmi yedi derece. <laughs>
Zaten biz bir haftadır havayı kovalıyoruz. Biraz böyle kapalı gibiydi ama bugün açık şansımıza.
Evet. Hı hı.
Yağmur yağıyor. Dün gece de yağdı biz maç izlerken falan. Bir ıslattı hatta bizi de. Yağmur yağıyor. Yağmur sezonundan çok korkmayın. Özellikle sahil bölgesinde çok korkacağınız bir durum yok.
Evet. Ya gelme lüksleri varsa buraya gelmek ileride pişman olacakları deneyim asla olmayacak ya.
Aynı fikirdeyim. Tecrübe olarak bakarlar. Hiçbir şey kaybetmeden hayatlarına devam ederler diye düşünüyorum ben.
Evet. Aynen öyle. Ya baktım beğenmiyorsun. Bizim burada söylemeyi unuttuğumuz bir şey vardır. Hoşuna gitmiyor. Geri dön artık yani.
Geri dön. Abi sorabilirsin. Abi bu konudan bahsetmemişsiniz ama.
Ha. Ha bu arada evet mesela lafını böldüm çok pardon.
Estağfurullah.
İlk önce ben burada iki ay kaldıktan sonra vizeron için Bangkok'a gittim.
Hı hı.
Dedim ki belki Bangkok'u daha çok severim. Orada kalırım dedim ya.
Hı hı.
Yani ha gittim sevmedim.
Bu arada Asya'da bir sürü seçenek var ya.
Asya'da bir sürü seçenek var ve ben de öyle yaptım. Bangkok belki daha çok sevecektim.
Hı hı.
Ha, sevmedim. Havası hoşuma gitmedi, yemeği hoşuma gitmedi. Hemen Bali'ye geri döndüm.
Geri dön. Ya evet, Asya'da opsiyonları da çok.
Geri döndüm. Hı hı.
O yüzden tek seçenekleri Bali olmasın. Bali güzel seçeneklerden birisi.
Evet.
Ben hep söylüyorum, yaşanacak en güzel yer. Ama zorlukları var mı?
Evet.
Var yani, yok demeyeceğim.
Hı hı.
Ee,
Travel olarak şey de güzel mesela. Şehir değiştirir gibi ülke değiştiriyor.
evet.
Hı hı.
Yani bir vize derdin olmadığı için ya kapıda vize ya da vizesiz bir şekilde Asya'da nerede her yere gidebiliyorsun.
Evet, evet. Hı hı. Evet.
Biletler de yani Türkiye'de bugün şehir değiştirmeyle aynı fiyatlarda.
Aynı fiyat, aynı fiyat.
Uçuk bir fiyat yoktur. Yani Singapur'a falan
Yani ben Antalya İstanbul yapıyordum arada. Aynı fiyata işte Bali'den Singapur'a aldım.
aynen öyle. Yani tahmin edebiliyorum. AirAsia'yla işte Garuda'yla falan e, Superjet'le aynen öyle yani marka da veririm.
Hı hı. Evet, buranın Pegasus'u.
Buranın <laughs> Pegasus'u.
Evet.
AirAsia'ya bakın arkadaşlar. AirAsia en ucuz biletlerin oldu.
Hı hı.
Endonezya içinde de Superjet. Hani Jakarta'ya gitmek istersiniz, ne bileyim başka adalara gitmek istersiniz.
Evet.
Aklınızda da bu firmalar olsun. Var mı başka son söylemek istediğim bir şey?
Vallahi ekleyecek bir şeyimiz yok.
Oğuz çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Sağ ol, var ol. Çok güzel bir video oldu.
Evet.
Arkadaşlar videoların devamının gelmesini istiyorsanız da bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.